Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Ben Furkan ve bugün sizlerle birlikte çok saçma bir oyunla beraberim tekrar. Ee, bu aralar çok saçma oyunlar oynuyorum. Neyse. Ee, aslında bu oyunu saçma saçma demek biraz kötü. E, çünkü bu oyun bayağı bir fantazi bir oyun. Çok güzel parkur oyunu. Çok güzel bir parkur oyunu. Ben bunu daha önce oynamıştım tabii ki de. Ee, öncelikle şuradan bir oynayalım. Dur, şunu bir oynayalım aynen. Ben daha önce oynadığım için altıya kadar gelmiş mübarek. <clears throat> Neyse, hemen şunlara başlayalım. Şöyle e, yön tuşuyla yapabiliyoruz. Böyle ne bileyim, o yön tuşlarıyla oynayabiliyoruz. W A S D ile e, şey tuşları neydi onun adı? Ha, neyse, W A S D ile oynuyoruz arkadaşlar oyunu. E, böyle şeyler topluyoruz. Anahtarlar topluyoruz ve şu kilit, kilitleri topluyoruz falan filan yapacağız. Şimdi size anlatacağım. Şöyle bir atlayalım. Oo, çok güzel öldük. Aferin bize. Of. Güzel güzel, şunu atlatıyor. Atlıyor yani daha doğrusu. Hemen in in in. Tamam, güzel atla, tamam. Şu anahtarı alıyoruz arkadaşlar. Bu anahtarı alarak alarak şu şeyleri şey yapacağız. Benim kulağım niye kaç? Kapıları şu yeşile, gördüğünüz gibi şu yeşili. Ha, böyle yapabiliyor musunuz? Şu yeşile gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Bir dakika. Aynen. E, gidelim hemen. Şöyle şöyle atlayalım. Şöyle şöyle sakin, of. Şunlar, dur, sakin. Sakin, atla hemen al. Oh yes, tamam, güzel. Of. Dur. Oo, çok kötü gittik. Neyse. Şuradan yapacağım. Dur dur, bu değil. Buradan değil, buradan olmaz. Şöyle gidelim. Böyle gidelim. Böyle gidelim. Hadi güzel, tamam. Atlayalım hemen. Ve şuraya gidelim. Hadi tamam, oraya gitmeyeceğim. Hadi. Şunları öldürüyoruz, şu lazerler. Hemen hemen koş koş koş. Al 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 çabuk. Tamam. Tamam abi. Tamam. Oo, güzel kaçtım. Güzel kaçtım. Cidden güzel kaçtım. Tamam. Şöyle atlayalım. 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 Tamam, yes. Çok güzeliz, tamam. Ops. Ops. Hadi. Hadi. Oo, güzel atladım. Ama az kalsın gidemiyorduk. Allah cezanı. Allah Allah kahretsin ya. Hadi. Abi. Ops. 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 Hadi. Yavaş. Düşme, dur. Sakın. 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 Of of, tamam. Çok Allah, yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş oğlum, yavaş. Yavaş in, yavaş in. Ha tamam.
Şu buzları yap, yapmayacağım, o buzları kırmayacağım. Şunları şöyle bir atlayalım. Ee, arkadaşlar aslında bugün e, Minecraft'ın yedinci bölümüydü. Ha, yedinci bölümü gelecekti ama e, niyeyse benim şu gördüğünüz şunu şu çalışmadı. O yüzden e, bayağı bir uğraşmam gerekiyordu. O yüzden o video e, iptal oldu arkadaşlar. Ama gelecekti, ne güzel video olacaktı ya. Neyse sağlık olsun, ne diyeyim, ne yapayım. Dur. Şöyle dur. Sakin. Sakince al. Sakince git. Bu kadar. Sakince al. Sakince git. Of. Of. Hadi. Ah tamam, güzel atladım, tamam. Şöyle hemen gidelim, tamam. Bu kadar. Ay bu kadar yeter. Ay, yeter de artar zaten. Daha neyimize yetecek. Ne record. Record. Hmm, bu ne işe yarayacak? Ha. Of, bir de bunu geçmek sabır istiyor. Hadi. Of. İlk defa buradan geçtim bak. Şimdi burasını bilmiyorum. Burayı bilmiyorum abi. Of of of. Aa, tamam yavaş yavaş. Ee, buraya geçelim. Sonra videomuzu bitirelim diye düşünüyorum ben. Aynen bit bitirelim aynen. Bu video bu taraf bayağı bir zor. Size diyeyim arkadaşlar. Çünkü bu sırf yani sırf e, sudan kaynaklı. Oo, iyi geçtim bak. İyi geçtim. Güzel geçtim abi. Hadi. Aynen. Off. Dur sakin. Dur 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 oğlum dur. Şöyle atlayacağız. E orada nereye gideceğiz? Abi neden gideceğiz oraya? Abi. Bir dakika bir dakika. <laughs> Oğlum ne yaptık lan direkt? Dur. Abi dur ya, yapacağım mı dur. Abi nasıl yapacağız biz onu? İmkanı yok onun yapması. Şuradan mı ineceğiz? Geldiğimiz yer değil mi bura? Aa, aa, yo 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 yo. Dön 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 dön. Buradan değil. Buradan değil abi, buradan değil. Peki nasıl gideceğiz oradan? Yapamayız ki abi, imkanı yok onun yapması. Tamam ben proyum falan da. O yaptım. O o o yaptım. Aa güzel, tamam proyum ben. Oley. Yani bunları yapmak o kadar kolay değil canım yani. Bunları yap, bunları falan yapmak yani kolay değil. Yani her insan yapamaz bunu. Dur. Sakin. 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 Oo bak bu biraz zor. Bu biraz zor ama ben yaparım. Ben yaparım abi. Ben yaparım. Dur. Dur. Aynen ben yaparım bak. Oo oo oo. Aman aman aman. Bu geliyor lan bana. Ha, gelmiyordu tamam. Şöyle gidelim. Of. Az kalsın çarpacağız da. Allah çok boğuluyorduk az kalsın. Söyleyemedim ya. Şöyle zıplayalım. Ops ops, orada bir şey var. Orada bir şey var. Evet gördüm, orada bir şey var.
Hadi. Oo, oo, güzel yaptım, tamam. Bu ne abi? Abi imkansız bu. Abi sen ne yaptın? Ha, imkansız değilmiş, kolaymış. Aha <laughs> yapamadım. El at, şey yapmam gerekiyordu. Of. Abi ne yaptın? Abi. Abi of, son anda, yemin ediyorum son anda. Dur, sakin ol, yavaş. Bu ne abi? Ha şey. Bak bunlar da ustayım ben baba. Görüyor musun? Bak gördünüz mü, işte ustayım. Ustalığımı görün. Şu direkt atlayalım. Ops tamam. Abi nasıl yapacağım? Abi ben bunu nasıl yapacağım? Abi ben bunu nasıl yapacağım derken kolaymış. Kolaymış, az kalsın çarpıyorduk. Allah cezamızı verecekti az kalsın. Da biz bunu nasıl yapacağız? Yapacağız şimdi. Abi oradan oraya atlayamam ben şimdi. Abi biz bunu nasıl yapacağız? Tamam anladım abi, ben anladım, tamam şöyle gideceğiz. Aa imkansız abi, sana diyeyim o abi imkansız. Abi nasıl yapacağım? Abi of. Sıyrıldım da nasıl yapacağız abi biz onu? Biz onu nasıl yapacağız? Şimdi o konu. Hadi. Hadi. Abi imkansız bu. Ha aşağı inecekmişiz. Ha çaktım köfteyi. Tamam. Desenize oğlum öyle ya. Ay bu daha zor. Bu daha zor abi. Bu daha zor. Hadi abi çabuk çabuk çabuk. Ha tamam yaptım, yes. Of of. Of. Çok güzel, proyum ben. Proyum. Of of, yavaş yavaş. O abi ne yaptın? Abi ne yaptın? Abi ne yaptın? Abi ne yaptın ya? Biz bunu nasıl, ben bunu nasıl geçeceğim ya? Ama onu da geçelim, çok efsane olmaz mıydı ya? Of. Yavaş. Sakin. Oo güzel geçtim bak. Of yo gezer çok. Ne diyorum lan ben? Çok güzel. Aferin bana. Aferin bana. Aferin bana. Aferin bana. Kaç dakika olmuş abi? sekiz dakika olmuş. on dakika, on bir dakika. on iki, tamam mı? Tamam bir, bir an söyleyemedim. Belki bunun ikinci partini yapabilirim ya. Aynen belki bunu. Oha yavaştan bir an geldi valla. Bu niye böyle kayıyor? Ha kayacaktı doğru. Dur. Sakin dur. Dur. Of of ne yaptım lan? Kafa attım resmen. Kafa attım kafa. Dur. Sakin. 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 Oo güzel kurtuldum. Aman abi aman aman aman. Of yavaş yavaş. Of yavaş. Of. Of. Of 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 of. Muhteşemim ben. Ben muhteşemim. Muhteşemim ben. Muhteşemim ben. Muhteşemim ben. Oley bana. Da bunu niye kapatmıyorum ben? Aynen. Tamam.
Ee, hadi bakalım başlayalım. Başlayalım. Ha, buralar kolay değil. Değil abi. Buraya kolay değil. Niye derseniz e, o elektrikler bizim ağzımı... Et, tamam bir şey demeyeceğim. Nereye gidiyoruz abi? Ana. Nereye gittik biz? O bu niye gitmiyor? Bu niye gitmiyor? Gitsene. Of of çok güzel geçtim bak. Bu ne? Oo bak çok güzel bu. Oo oo oo. Sakin sakin abi, sakin ya. Of of bak gene geçeceğim. Yo Allah ya dur az. Biraz durun abi, bu ne? Çok fazla koymuşsunuz siz buraya ya. Orada elektriği söndürmem gerekiyordu. Bu ne? Ana öldük lan. Neyse neyse dur şunu şey yapacakmışız. Sakin ol. Sakin ol. Nereye gideceğiz abi biz? Abi nereye gideceğiz biz? Abi oraya gidecekmişiz. Ne yapacağız şimdi? Çok kötü Allah ayva yedik. Aynen çok kötü ayva yedik diyecektik. Yedik yani. Bildiğimiz yedik. Patır patır yedik. Oo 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 çok güzel geçtim lan. Oba. Oba. Oo öyle güzel yapsam aslında var ya. Öyle yapsam var ya ne güzel olurdu. Dur dur dur. Dur dur. Yapacağım. Of. Of of efsane yaptım yap yapıyordum yani efsane yapıyordum. Yoksa yapamadım. Hadi geç. Of. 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 Of of yapamadım. Çok güzel abi bu ya. Vallahi seviyorum bu. Artık bu, bunu sevmeye başladım. Bunu ikinci partta yüzde yüz çekeceğim yani. Hatta bunu seri bile yapabilirim. E ne yapayım? Yani e, sen her şeyi seri yapıyorsun diyorsun. E ne yapayım abi, benim e, e, benim doğru düzgün, düzgün benim bilgisayarım düzgün değil yani, kötü. Yani affedersin ama neyse demeyeceğim. Çok kötü bir bilgisayarım olduğu için benim yani her seriyi yani seriyi yapmam gerekiyor. Daha biz nasıl yapacağız? Niye ben oradan kalktım şimdi? Öyle düşünmeye başladım derken derken efsane yaptım abi. Efsane yaptım abi ya. Efsane yaptım da. Abi bu yapılmaz ki. Abi bu yapılmaz. Yapılırmış. Yapılırmış. Yapılır. Orada şey mi var Allah'ın sözü? Aa, ay zor. Çok zor abi o. Dur dur dur. Direkt atladık dur. Dur. Atla hemen al. Alsana yavrucuğum ya, alsana. Al. Son anda kurtulduk, yemin ediyorum son anda kurtulduk. Atla çabuk al lan. Hadi. Hadi lan Allah cezanı versin senin. Hadi. Hadi Allah'ım.
Hadi aldık, tamam, yes. Götür beni. Pam. Güzel, çok güzel. Çok güzel ve bu haritayı bitirdik diye sanıyorum. Çünkü e, on iki dakika olmuş ve on iki dakika benim neyime yarayacak? on iki dakika güzel abi de. Ha, tamam, on iki dakikayı bitirdik. Ee, daha çok arkadaşlar videomuzu bitiririz burada. Bitireceğiz yani. Daha çok istiyorsanız bu bundan daha çok istiyorsanız like ve unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.